Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz burada marketçilik oynayacağız annemle. Şimdi biz indirim yapacağız. Biz bunları anneme satacağız.
Neler satıyorsun? Neler neler varmış burada? Biz Elif'le marketçilik oynayacağız bugün.
Bardaklarımız var.
Evet.
Çardaklarımız var. Topumuz var, maskemiz var. Aynamız var, dondurmamız var. Bilekliğimiz var. Oyuncağımız var, şekerlerimiz var. Bir de bardak. Bir de ifadeler. Adam, ördek, motor, üzüm bardak, bardak. Bir de burada balıklar. Bu da bu. Kepçe, kaşık.
Geleyim mi artık alışveriş yapmak için? Marketimiz hazır mı?
Bu da bizim kapağımız.
Neyin kapağı o?
Bunun kapağı.
Evet. Geliyorum artık.
Bu da, bu da bizim.
Evde de hiçbir şey kalmamış. Birazcık alışveriş yapmam gerekiyor. Ben artık birazcık markete gideyim. Merhaba marketçi.
Merhaba.
Bir tane sepet alalım. Oo, evde de hiçbir şey kalmamıştı. Neler alsak neler acaba? Hmm, önce birazcık meyve alalım. Birazcık portakal. Bir tane mısır. Bir de havuç alalım. Bu kadar meyve sebze yeter. Ondan sonra hmm, bugün yemekte balık pişirelim. Bir tane bana, bir tane babamıza, bir tane minik balık da kızıma alayım. Sonra başka? Eğer kızım yemeğini güzelce yerse ona bir tane de şeker verebilirim. Bir tane de şeker alayım. Sonra hmm, bu pasta da çok güzel görünüyor. Taze mi bunlar? Tamam, bir tane de pasta alalım o zaman. Hmm, bu kadar yeter. Tamam, bunları alacağım ben şimdi.
Parfüm var mı sizde?
Hı?
Parfüm.
Yok, bu kadar alacağım şimdi. Unuttuğum bir şey olursa tekrar gelirim. Bunları geçirebilirsiniz. Evet, buyurun. Evet. Bunların hepsini aldım ben. Onları da geçer misiniz? Hadi ama. Bekliyorum burada. Daha çok işim var benim. Hadi. Bunu da alalım. Sizi bekliyorum. Kasiyer hanım. Çabuk olunuz. Arkada bir sürü sıra oldu zaten. İnsanlar sabırsızlanıyor. Şöyle alayım. Evet. Başka. Hmm, havuç da almıştım. Evet, çok güzel olur balıkla. Hmm.
Alayım. Kaç para?
beş lira.
beş lira. Buyurun, kredi kartıyla ödeyeyim. Çok tutmuş. Tamam. Fişimi alayım. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Şimdi biz anneme yine satıcı yapacağız. İndirim var.
Acaba neler alsam bugün? Evde hiç deterjan kalmamış. Deterjan almak için zaten çıkmam gerekiyor. Bir de akşam yemeği için acaba neler yapsam? Bir markete gelelim bakalım. Hmm, sepetin içinde bir tane şeker kalmış. Bunu yerine koyalım. Hmm, bugün hiç canım yemek yapmak istemiyor. Birkaç tane pizza alayım. Bunları akşam yemeğinde yiyelim biz.
Beş beş.
Ondan sonra şeker de mi alayım? Aa, dondurma varmış. Dondurma alayım buradan.
Evet, kızını öksürüyor mu?
Ondan sonra kızım öksürmüyor. O yüzden dondurma yiyebilir. Şeker de mi yesin? Tamam, şeker de yesin. Ondan sonra ha?
Abimiz var mı?
Ne var mı?
Abimiz.
Abim mi? Var. Neden ki? Neden sordunuz marketçi hanım?
Bir de bardak alın.
Ay evet, bu ne kadar güzel bir şey böyle sürahi, çaydanlık.
Deterjan.
Ah, ben zaten deterjan almak için gelmiştim. Tam unutuyordum yemeklik alayım derken. Hmm, bu üzüm de çok güzel görünüyor. Bunu da alayım.
Bu top da güzel.
Yok, başka bir şey almayacağım. Param yetmeyecek. Hayır, başka bir şey almak istemiyorum. İndirimden ürün istemiyorum. Bunları almak istiyorum sadece. Bu kadar. Alayım. Bütün ürünlerimi alayım. Hmm. Akşama da pizza yiyelim. Çok güzel olacak. Hemen gideyim. Bunları hazırlayayım. Çocuklar gelmeden önce. Çocuklar da pizzaya bayılır. Sen de sever misin pizza? Kasiyer hanım. Hı hı. Üzüm de sever misin? Benim kızım da çok sever. Üzümü onun için aldım ben. Pizzayı da onun için aldım. Başka var mı? Oo, şekerlerimi unutmuştum. Şekerlerimi de alayım. Hepsini poşetime doldurayım. Evet, bir tane de sürahim vardı. Bunu dikkatlice koyayım, kırılmasın. Hmm, yavaşça koydum. Evet. Ve bir tane de kızım için dondurma aldım. Bu kadar mı? Bitti mi? Ne kadar?
beş lira.
Buyurun. Kasaya koyacaksın onu. Para üstü.
De ver bana. Para üstümü alayım. Fişimi de alabilir miyim? Fiş de verin lütfen. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi günler.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.